Arkadaşlar, bugün Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Furkan var. Şu.
Evet. Ve tak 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 taş baltam var. Gel al şunu. Al şunu. Al al al.
Hadi hadi beni takip et. Neredeydi lan ora?
Şurada adam var, şurada adam var, şurada adam var.
Aa gel gel. Ya.
Geliyorum. He sen oraya gidiyorsun.
Dur on.
Adam adam artık alabilirsin yani.
Oradan sonra.
Biliyorum işte bura. İkinci rota benim bura.
Dur şimdi kal.
Busla beni busla. Ama yumrukla değil. Yumrukla. Taş baltaya değil tabii ki de.
Abi şimdi ne var? Hıyar.
Hıyar sevmem. Aslında severim. Abi illa gol değil. Sen neresin?
Ee, ben şu an cebelleşiyorum toprakla. <gasps> Full diamond adam var. Aa, ne oldu lan? Sen bana mı dalıyorsun lan? Sen bana mı dalacaksın? Ha? Ha? Bana mı dalacaksın? Kılıcı iyi.
Ben full diamond sete mi dalıyorum?
Hayır. Full değil. Diamond da değil.
Geliyorum. Uçarak senin yanına geliyorum.
Islak sopayla mı döveceksin lan beni? Dur abi, onlar benim.
Aman.
İşte böyle proluk.
Sen gelme, ben burada bütün chestleri alayım.
Kafalık kafalık. Kafalık vereyim mi?
Ben de kafalı. Derim mi?
Deri.
Bende var.
Gördüm seni. Olduğun yerde dur.
Hayır. Bütün chestleri alacağım sonra duracağım. Ha ha acımasızım. Acımasız.
Abi üst bulmuş adam ya.
Sana da buldum.
Arkandayım. Geleceğim şimdi. Ha arkadaşlar, bu arada kanalımızı abone olun. Videoları beğenin. Ve aynen.
Daha hızlı gelsin.
Her ee, bin like'da bir video yükleyeceğim.
Abartma. Yani yedi yüzler.
bin değil. beş yüz. Tam beş yüz like olsun. Yorum da atın ha.
Atmayın. Başına kendine.
Seni var ya. Külbastını yaparım.
Sen beni artık öldüremezsin.
Buraya bir Thug Life şarkısı koyacağım.
Oh, full set.
Aha, neredesin abi?
Diamond. Yeah.
Neredesin abi?
Ben şeydeyim. Helikopter var ya.
Şuradaki sen değil misin? Helikopterde değilsin abi.
İşte çıkıyorum oraya.
Dur, sandığı almamışsın abi, dur. Gördüm seni.
Abi alamam. Ben sana, sana da full set buldum.
İyi tamam.
Aslında sen de bir şey buldum. Abi sen ne kadar ezikmişsin.
Ben pok gibi.
Sana pantolon buldum. Sana gene full set buldum.
Aşağıdaki benim ha.
Tamam.
Sakın vurayım deme.
Tamam vurayım. <laughs>
Senin yapacağın espri.
Ama vurmayacağım. Sadece vuracağım.
Tamam ben de yapacağım bu espri.
Sakın yapma. Ve dünya paketler.
Yapıyorum.
Hayır. Sakın bu videoyu atma sakın o zaman.
<laughs> Tamam tamam yapmıyorum. Abi arkandayım, bir dursana.
Bekle. Şişesini alacağım öyle.
Allah'ım yarabbim hala sandık diyor. Ben burada cebelleşiyorum.
<laughs> Abi iyi, iyisi sen bütün chestleri verdim. İki tane altı elmam var benim şimdi. Bir tane diamond'um var.
Birini bana.
Yeah. İki tane diamond'um var. Yeah.
Seni ben yeğlerim çocuk.
Üç tane altı elmam var. Yeah.
Çocuk seni paralarım.
<laughs> Abi protein gelmiyor, çok uzun olmuş.
Neredesin?
Ben e, su kaydıranı alayım. Diamond kılıç yapacağım.
Hangi su kaydırağı?
Bak yukarıda bir tane var ya, helikopter orada.
Helikopterde.
Gel oğlum. Ben diamond kılıç yaptım.
Bakarım. Ömer.
Ben su kaydırağa iniyorum bak. İniyorum buradan.
Abi sen deri ceket bırakmışsın burada.
Deri ceket diyoruz. Deri ceket. Deri. Deri. Deri ceketten ne olacak? Sana taş kılıcım var.
Abi renkli kaydıran oraya gelse.
Oradayım. Bekle.
He, helikopter şurada.
Abi. Geliyorum bekle. Gitti sen on sene kadar ezikmişsin. Gel gel gel. Al şunları. Ezik. Al. Al şunları.
Full demir keyif.
Hayır, ayakkabı.
Abi beni takip et.
Yemek, ölüyorum.
Ben de yemek yok. Yemek sıkıntısı ya, düzeltmesi lazımlar.
Şu deri yenebilse keşke.
Hmm.
Tuglay. Gerek yoktu aslında. Nereye gittin abi?
Abi sen beni takip etsene ya.
Video kaç dakika olmuş lan?
Abi renkli kaydırağa gel.
beş dakika.
Renkli kaydırağa gel.
beş dakika olmuş video.
Tamam renkli kaydırağa gel.
Ya.
Abi oraların hepsini aldım ben.
İyi.
Takım var oyunda. Koş.
Ne ee, gördüm. Ne takımı be? Benim kılıcım yok.
Vereceğim sana taş kılıç. Unuttum sana taş kılıç vermeyi. Sen benim yanıma gel.
<sighs>
Yanıma gel.
Bir oradasın bir burada.
Hızlı ol. Adam var adam var. Gel gel koş koş. Adam diya.
Hayır, renkli kaydıraktayım.
He?
Renkli kaydıraktayım.
Gel. Adam yok gel. Arkandayım.
Ya diamond kılıcı var adamın ya. Hani üç tane, hani üç tane golden apple'ım vardı?
Bak. Bak bir. Al bak göstereyim. Bak. Al senin bir tanesi atayım istersen.
At at.
Ay ben atacağım.
Lan kafana vur.
Atacağım atacağım al.
Lan adam vuruyor.
Atmayacağım onu bekle.
A, a, abi ne oluyor?
Ah! Kim vurdu? Adam var lan burada.
O, okçu bir tane adam var.
Abi şu kılıcı alsana.
Hangi kılıcı?
O kılıcı.
Ana adam yere hep eşyalarını atmış.
<laughs> Zenginlik. Sadece canım bot kill yapmak istiyor ya.
Şunları hep şuraya dizeyim.
Senin canın bot kill yapmak istiyor biliyor musun? Hani bot kill ne olduğunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Onu yapmak istiyorsun ha. Canice deme.
Yemek lazım. Şu an sıfır. Benim koşmamam lazım.
Al al al. Al. Gel yumurtaya gidelim artık sıra senin benimkinde.
Madem inek etin vardı. Niye vermiyorsun?
Daha yeni buldum.
Nerede buldun?
Chest'te.
Chest diye bir yer mi?
Sana kim vurdu orada?
Ne?
Sana kim vurdu sana? Sen neredesin? Kayboldun bak beni takip etsene.
Arkandayım.
Gel. Ben gidiyorum ama bota binmeyeceksin. Ben bineceğim.
Bot kill yapmaya çalışıyor adam ya.
Ay ben bir kere bot kill yapmadım. Hiç hayatımda bot kill yapmadım şimdiye kadar. Yapmak istiyorum.
Nasıl oluyordu ki o biliyorum ama. Botun üstüne adam mı düşürüyordun?
Anne tamam. Şu bitsin. Evet aynen.
İsmet R G yüzüncü abone özel yapmıştı. Bir tane.
Emre abi de yapmıştı. Emre abi daha çok yapmıştı. Emre abi. Emre abi bot kill kralı.
Şunların hepsini koy.
Abi yanıma gelsene sen.
Dur şunların hepsini koydum.
İyi. Abi öle öleceksin ha. Adam var orada en son.
Neredesin?
İşte beni kaybetme. Sen, sen bak.
Gördüm gördüm.
Koş.
Koşabilecek durumum yok.
Ulan. Hızlı ol. Hadi. Ben hemen çıkacağım hadi. Hızlı ol. Adamları hemen öldürmemiz lazım. O hemen çıkacağım. Gel canlar. Hemen çıkacağım abi bekle. Hemen çıkacağım gerek hadi gel. Şu oyun bitecek. Annem geldi. Gel takip et.
Dur. Takip edebilsem.
Yemek sıkıntımızı gider, gidereceğiz gel.
Açlık. Sende üç tane golden apple var.
Tamam bak. Ama hiçbirini yemeyeceğim. Defmece saklayacağım. Belki bir tanesini yerim.
altmış saniye sonra sandıklar yenileniyor.
Abi ne?
altmış saniye sonra sandıklar.
Aa başlamışsın. Arkadaş.
Benim botum var. Ben gideceğim birazdan ortaya.
Ya pis adam ya.
Ay yemek.
Ya.
Ne yapıyorum? Oh, bitti. Üzgünüm yıkanmadı. Aa chest. Yemek. Üzgünüm yemek kalmadı. Ama boş musun?
İnşallah orada tuzak vardır da.
Al. Ben öyle çıkıyorum, hadi gel. Atla sen de buraya. Ha, atla.
Yer yok, yer yok. Ölüyorum atlarsam. Hadi hadi. Ver çabuk yemek. Sandıklar yenilendi. Lan ben seni gebertmezsem. Evet arkadaşlar. Nasıl öleceğim? Tamam, bu video bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.